Yani bir araştırma konusu yapılmadıkça böyle düşünüyordu demek yanlış ama kanaatimi beyan edeyim. Bir kere Mahmud Efendi'de mümin ve kafir var. Mümin ve kafir var. Hayata böyle bakıyor. Kafirler diye bir başlık var onda. İki, Osmanlı'da İslam boğazı sıkıldığı için Osmanlı'da kilitlenmiş bir bakışı var. Dolayısıyla Osmanlı'da olmayan, sonradan çıkan mendeburlar diye bir listesi var. Yani mümin kafirin paralelinde bir düşünce bu. Osmanlı'yı yüzde yüz İslam görüyordu. Osmanlı'yı kaldıranları da yüzde yüz kafir görüyordu. Böyle onlar kafirdir ağzından çıkmasa bile, mesela filanca kafir hiç ağzından duyulmuş değil. Dolaylı hep yani tamim deniyor ya, e, yani kafirler diyor, filanca kafir diye anmıyor. Bu bakışı onun hayatını etkiliyor. Mesela Osmanlı diye bir kilitlenmişliği var ya, Mevdudi'yi benimsememiştir hiçbir zaman. Mesela Hasan en-Nedvi, Ebu'l Hasan en-Nedvi rahmetullahi aleyh, ona hürmeti olan, onunla görüşen birisi bildiğim kadarıyla, ama bunu mümin kardeşlik olarak görüyor. E, hürmet eder, saygı gösterir. Mesela Ebu Gudde Hoca ile ben onları buluşturduğumda, Alevi Maliki ile ilk defa buluşturduğumda, ya ortada böyle eridim gittim ben, kaldım yani. seksen senedir cennette beraberlermiş de dünyaya gelmişler, çay içiyorlar burada <laughs> zannediyorsun. Öyle. Halbuki Alevi Maliki onun tarikatından değil. E, Ebu Gudde rahmetullahi aleyh onun tarikatından değil. E, yani ama öyle bir şey yok ortada. Fakat benim zannım, hilafetin düştüğü yer olan Osmanlı'nın esas olduğunu, buradan kaldırmak onun üzerine farz olduğunu düşünüyordu. Dolayısıyla Hasan el-Benna orada çıktı, böyle bir şey yaptı, bunu incelediğini bile zannetmiyorum. Seyyid Kutub'u da çevre etkisinden ve Hüseyin Hilmi Işık cemaatinin e, yoğun saldırılarından dolayı meşkûkün fîh olarak biliyordu. Bunu ben kendim bizzat şöyle bildim. Bir İstanbul ziyaretimde ikindi namazına gittim. Mekke'den geldiğimde. E, namazdan sonra elini öptüm. Beni gördü. Gel içeri dedi. Lahana gelecek, lahana yiyelim dedi. Kara lahana, Karadeniz usulü. E, ona bir tabak lahana geldi. Bana da bir kaşık verdi. Yer gibi yaptım ben de. Çünkü bir kişilikti yemek. Eve herhalde haber vermediler beni. E, yedik güzel. Mısır ekmeği çok severdi. Mısır ekmeği yedik beraber.
Ee, dışarıda da üç dört kişi bekliyorlar. İsimleri şimdi meşhur olan kimseler onlar. Ee, yani onu istişare heyetinde idiler o zaman zannediyorum. Dedi ki hafız dedi, Seyyid Kutup bizim ehli sünnetten midir dedi. Böyle satır satır söylüyorum bunu. Dedim Efendi Hazretleri, yani neyini kastediyorsunuz bilmiyorum. Sakal diyorsanız sakalı yoktu. Amerika'ya gitti mi diyorsan gitti. O kalın bir tefsiri var ya onun dedi. O ehli sünnet midir dedi. Dedim Efendi Hazretleri, hangi noktadan sorduğunuzu bilmiyorum. Yani ashab-ı kirama saygı açısından genel soruyorum dedi. Genel olarak sizin bu kürsülerde anlattığınız şeylere muhalif pek bir şey bilmiyorum dedim. Hangi noktayı mesela? Ya o dedi, bu dışarıdakiler işte bana diyorlar bu ehli sünnet değil. Ben görmedim tefsirini onun dedi. Aynen böyle harf harf ama. Bana söylüyorlar dedi. Ben onun tefsirini incelemedim. Tabii ki öyle bir adam yani Fizilerli Kur'an'ı baştan sona okuyup da yorum yapacak hali yok. İstişare heyeti ona diyecek ehli sünnet değil. Doğal bu ama yani. Fakat demek ki yönlendirmeyle işte Seyyid Kutub'u bu kadar tanıyormuş. Hasan el-Benna'nın aleyhinde olsaydı Ebu Gudde Hoca'nın elini öpmeye kalkmazdı. Ebu Gudde Hoca Efendi'nin dakikalarca elini öpmek için uğraştı. O da onun elini öpmeye uğraştı. Dolayısıyla el öpemediler. Birbirlerini öpemediler. Hatta Ebu Gudde Hocam'la bize güzel bir yemek verdi orada. Ee, o yemek yer, yenirken muhabbete daldılar, yiyemediler. Biz de yiyemedik tabii. yedi sekiz kişi vardık. Ezan okundu. Yatsı ezanı okundu. Ee, birisi geldi dedi ki efendi sizi namaza bekliyoruz dedi. Yahu dedi biraz bekleyin dedi. Hoca efendiyi sofradan kaldırmayalım dedi. Ebu Gudde Hoca'yı kastederek. Zannediyorum on beş dakika cemaat bizi bekledi orada. on beş dakika. doksan altı yılına ait bir hatıra bu. Ondan sonra bir daha Ebu Gudde Hocam onunla buluşmadı zaten. Yani Hasan el-Benna diye kara listesinde bir adam yok. Hiçbir Müslüman onun kara listesinde değildi zaten. Ama öncelikli kardeşleri vardı. Onlar Osmanlı toprağının çocuklarıydı her zaman. Ee, sonra da görüşsek olur dedi. İşte Ebu'l Hasan el-Nedvi, Mevdudi. Mevdudi'ye bir miktar mesafeli duruyordu. Çünkü e, en baştan beri hep söylüyoruz, eğitime önem veriyor. Arapça olacak, herkes kılık kıyafet, ailesini düzeltecek, kılık kıyafetini düzeltecek diye bir e, düşüncesi olduğu için böyle siyasi hocaları çok öncelemediğini zannediyorum.